Kanalım Tarih ve Devletler kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz milattan sonraki devletlerde Avrupa Hun Devleti olacak. Avrupa Hun Devleti sekiz hanedandan yönetilmiştir arkadaşlar. Ve en dikkat çekici Blade ve Attila'dır hükümdarlarına bakacak olursak arkadaşlar. Evet e, arkadaşlar, Avrupa Hun Devleti üç yüz yetmiş altı yılında kuruldu. dört yüz altmış dokuz yılında Avrupa Hun Devleti e, yıkıldı arkadaşlar. Şimdi bu Avrupa Hun Devleti'nin e, nasıl kurulduğuna gelelim. Asya Hun Devleti'nin aslında ardından kurulmuş bir ülkedir arkadaşlar. Bu e, akınlarla, Asya Hun Devleti'nin akınlarıyla bu devlet batıya doğru akınlar geliştirmişler ve Ostrogotları dize getirmişlerdir. E, tabii ki o zaman e, Blamir'in yönetimindeydi. Blamir'in liderliğin, liderliğindeydi arkadaşlar. Ve bu akınlar batıya doğru artık tamamen arkadaşlar ilerlemiştir. E tabi bu e, öncelikle Ostrogotlar ve diğer Germenlere yapılan akınlardan sonra Batı Roma ve Doğu Roma'ya da akınlar düzenlenmiştir. Bu akınlar da tabii ki e, ne olacaktır? üç yüz yetmiş altı yılında Hun Devleti'ni kurulmasına neden olacaktır. Blamir yönetiminde Avrupa Hun İmparatorluğu kurulmuştur böylece. Ve daha sonra e, Doğu Roma'ya Theodosius döneminde akınlar yapmış. Valentina ve Valentinianus ise savaşta ölmüştür. Theodosius Avrupa Hunlarıyla bir anlaşma sağlamak istemiştir. Ve böyle bir anlaşma yapılmıştır. Ee, ama işte bu Theodosius'un ölümü ve Balamir'in torunu Uldiz'in e, tahtta olması dördüncü yüzyılda yine tekrar akınlar düzenlenmiştir Doğu Roma'ya. Doğu Roma çok ağır vergilere tabi tutulmuştur arkadaşlar.
Gerçekten çok ağır vergilere tabi tutulmuştur bu Doğu Roma. Ve ama işte e, Rua geçmiştir tahta. Rua da e, yine çok akınlar yapmıştır buralara. Doğu Roma'ya devamlı akınlar yapmıştır. Devamlı ağır vergilere olmuştur. Hatta Doğu Roma soyluları bu vergilerden dolayı isyan etmişlerdir. Arkadaşlar bu isyandan sonra kendini intihar edenler de olmuştur. Uldis, Uldis dönemi de Doğu Roma için gerçekten de bayağı bir sıkıntılı bir döneme gelmiştir. Yani Uldis'in ölmesini bayağı bir beklemişlerdir ama işte daha beterinin geleceğini Doğu Roma nereden bilsin diye e, düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü henüz daha Attila ve Blade henüz daha tahta geçmemişti o sırada ama Doğu Roma gerçekten de e, bu savaşlar bayağı bir belini bükmüştür. Attila da zaten tahta geçtiği vakit Doğu Roma ile kalmayacaktır. Batı Roma ya da saldıracaktır. Batı Roma'nın da gerçekten çok büyük e, neyi olacaktır? Kabusu olacaktır. Uldis akınlarına devam etmiştir. Avrupa Hun Devleti'ni e, sınırlarını genişletmeye devam etmiştir. Ta ki işte arkadaşlar dört yüz otuz dört yılında e, Rua başa geldikten sonra o da aynı şekilde tarih sahnesinden çekildikten sonra ve artık arkadaşlar Avrupa Hun Devleti'ne ve belki tarihe damga vuran büyük komutan Blade ve Attila gelmiştir. Blade biraz onun gölgesinde kalmıştır ama zaten bir müddet sonra e, Blade'yi de öldürecektir Attila ve arkadaşlar tek başına Hun Devleti'ni Attila yönetecektir. Ve yine de aynı şekilde Hun Devleti e, Doğu Roma'ya akınlar düzenlemiştir.
Ve tabi o sırada da Batı Roma, Doğu Roma'ya bir yardımı olmuştur. Sıranın kendilerine geleceği endişesiyle diye düşünüyorum. O zaman e, tahta ikinci Theodosius vardı ve dördüncü dördüncü yüz, yüzyılda arkadaşlar. Ve tabii ki Batı'da da Vizigotlarla başı dertteydi Batı Roma'nın arkadaşlar. Bu ikinci Theodosius döneminde yine bir sefer hazırlığına girişti Hunlar arkadaşlar. Ve yine e, akınlar düzenlediler e, Doğu, Doğu Roma'ya ve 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 arkadaşlar dört yüz otuz sekiz yılında bir anlaşma sağlandı. Bu anlaşmada kaçak Hunların iade edilme, edilmesi olacaktı. Haraç üç katına çıkarılacaktı. Doğu Roma Devleti ticari faaliyeti eşit şartlar altında bulunacaktı. Romalı mülteci esir için Doğu Roma Devleti için başına altı sekiz altın fidye ödeyecekti. Ve bu anlaşma gerçekten de çok ağır bir anlaşmaydı Doğu Roma için arkadaşlar. Bir, bir süreliğine de olsa bu anlaşma arkadaşlar yapıldı ve Attila anlaşmaya uydu. Bu kaçak Hunları hepsini çoğunu idam etti arkadaşlar ve anlaşmaya uydu ama ileriki yıllarda bu anlaşma e, bozulacaktı. İkinci Theodosius'un haracını ödememesi, Sasanilerin doğuda Bizanslara karşı akınları olacaktı ve Blade arkadaşlar, Blade artık Doğu Roma'ya doğru gelecekti ve topraklarına doğru girecekti Blade arkadaşlar. Ve tabii ki bu topraklardan önce de yine Batı Roma'da da e, sular durulmuyordu. Onlar da Vandallarla uğraşıyorlardı. Ve tabii ki de şimdi Doğu Roma'nın Safavilerle başı dertteydi.
Bunu da bir fırsat bilen artık Attila Blada'yı yollayarak Doğu Roma topraklarına yolladı. Ve Blade artık e, Konstantinopol topraklarındaydı. Ama işte ikinci Theodosius anlaşmayı bozduğuna pişman olacaktı. Yine daha büyük arkadaşlar vergilere tabi tutulacaktı. Ee, Doğu Roma arkadaşlar. Ve ve arkadaşlar bir anlaşma, tekrar bir anlaşma sağlandı arkadaşlar Attila ve ikinci Theodosius için. Ve daha sonra Batı Roma'ya çevirdi Attila gözünü ve Honoria diye bir soyluyla e, Batı Roma arasında bir sıkıntı çıktı. Bu soyluyu Doğu Roma'ya yolladı Batı Roma. E, Honoria'ya bir Honoria bunun büyük bir alaksızlık olduğunu düşündü ve Attila ile arkadaşlar bir nişan yapmak istedi. Attila bunu kabul etti ve çeyiz olarak da Batı Roma topraklarının yarısını istedi arkadaşlar. Bunu kabul etmeyince Batı Roma anlaşma bozuldu ve Batı Roma arkadaşı Attila e, Batı Roma üzerine yürüdü. Ravenna, Roma, diğer iller, Napoli, zaten Roma'yı zaten fethetmek üzereydi. Hemen akınlar başlattı. Bu akınlardan sonra Roma'yı tam fethedecekken e, bir durum oluyor. Papa'nın Attila'nın karşısına çıkması ve rica etmesinden dolayı o zaman üçüncü Valentin, e, Tina, e, Valentinianus dönemi olan Batı Roma'da bir anda çekilme isteği oluyor. Evet, görüntüde olduğu gibi Papa'nın Attila'ya ricası arkadaşlar ve burada da çekiliyor Attila arkadaşlar. Evet, bu e, çekilme gerçekleşiyor ve artık Attila arkadaşlar bir daha sefere çıkamayacaktır. Çünkü artık e, bu dört yüz elli bir yılını gösteriyordur e, tarihler. Attila bu dört yüz elli bir yılından sonra dört yüz elli iki yılında vefat edecektir. Bu vefat ettikten sonra bu krallık üçe bölünecektir Avrupa Hun Devleti ve oğulları da Atilla'nın Attila gibi, Blade gibi, Balamir gibi dirayetli ve yetenekli olmadıkları için arkadaşlar ne olacak bu? Burada artık devlet arkadaşlar yıkılma aşamasına gelecektir ve geldikleri yer doğuya doğru artık Avrupa Hunlar e, göç etmeye başlayacaklardır arkadaşlar. E tabi şimdiki e, arkadaşlar Bulgarların atalarını oluşturacaktır bu devletler arkadaşlar. Bu Atilla'nın son oğlu. Evet arkadaşlar, belgeselimiz Avrupa Hun belgeselimiz arkadaşlar sona ermiştir arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı arkadaşlar unutmayın. Ee, iyi günler diliyorum arkadaşlar herkese.